Arkadaşlar selamlar. Bir önceki videoya iki bin beş yüz like gelmiş. Fakat dün yeni video atmadım. Bunun sebebi yayın açtık dün arkadaşlar. Ondan dolayı video atamadım ama tam gaz videolara devam. Bakın söz veriyorum arkadaşlar sizlere. Eğer bu videoya üç bin like gelirse yarın yeni video atmazsam var ya anamı s- ama üç bin like gelmezse agalar yarına yayın açarız. Sonraki gün video atarız. Öpüyorum sizleri. Umarım bu video üç bin like gelir. Yarına da ben yeni video atmazsam var ya benim anamı. Şimdi videoya geçelim.
O Ç'nin yeri anam.
Lan yetkiliden C dört aldım acil. Polis kapısı nerede amına koyayım? Sen açabiliyordun bunu, açamıyor musun?
Gel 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 gel
Ha bak, ha polisi bul. Polis nerede o demek?
Ne bileyim sövdü kaçtı amına koyayım.
Gel gel.
Yerleştir yerleştir yerleştir.
Five minutes later.
Bize ne oluyor? Ananı sikeyim. Ne var lan? Ne var oğlum? Oğlum deli Lan komik falan mısın lan?
Pardon abi, kas kayması ya.
Orospu çocuk. Bak şimdi kas kaymasını ben arkadaşa göstereyim. Lan bismillah. Kas kayması budur oğlum. Gerçek kas kayması bu amına koymuyordur.
Anamın amının.
Atla bırakayım reis. Arkadaşın mı bu senin?
Efendim?
Reis atla bırakayım. Atla bırakayım atla.
Şu ilerideki olay var ya, oraya bırak.
Orada ne olmuş lan?
Anamın
Şakacı var.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle iki tanesine biz yollayalım kanka.
Ne Lan bana
Ben seni zırh olarak kullanıyorum bir tık.
beni ya, bırak bırak sağ çek.
Yok la bekle, iki tekme daha sallayayım.
Nasıl tekme atıyorsun? Nasıl tekme atıyorsun?
Kanka sağ tık, X sağ tık, X sağ tık, vur amına koy, salla tekme.
Bırak.
Şefim iki tekme de bizden. Döneyim lan şuraya bu. Şefim iki tekme de bizden şöyle. Abi tekme mağdur <laughs> oldunuz gibi. Selamun aleyküm. Abi tekme mağdur oldunuz. Arkadaşları rahat bırakın dedim size. Siz kimin arkadaşını kelepçeliyorsunuz?
Kardeşim sen niye bunlara tekme attın ya?
Şefim arkadaşlar polisleri öldürdü. <laughs> Şimdi iki tekme de sana sallayayım lan. Polis abi şu adam öldürdü.
Şakacı, motordaki şakacı.
Ben niye öldüreyim oğlum sizi, manyak mısınız? Lan lan ne yapıyorsun? Abi şakacı olsam bekler miyim? Ananı avradını sik.
Bağırma lan.
Şuna bir bineyim. Hadi lan. Hadi lan raconsal.
Bilemedim açıkçası. Arabadan iner misiniz?
Bunu deneyeceğim ben. Bir dakika, bu oluyor mu? Bu çalışıyor. Harbi gidiyor. Benzin az. Ananı sikeyim.
Polis bey merhaba.
Merhaba.
Ya şu mazot fiyatları çok arttı ya memur bey.
Evet evet haklısınız. Ananı siktir, belki şey yaparsın. Alırsın. Lan! Ya ekonomiye laf ederler sikerim ben ha. Bismillah. Trafik kazası geçirdi la. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oluyor? Hop sen oradan bir ben yol al. Baba buradan bir devam etsin adam. Lan!
Buyur patron. Az bir konuşabilir miyiz Şerif Bey?
<laughs> Bütün sunucu benim peşimde ya la. Lan iyi misiniz? Abi iyi misiniz? Baba orayı bir daha ayıracağım. Mekanik. Mekanik açılışıymış bugün. Şöyle bir yardımcı olalım la millete. Abi mekanik açılışıymış. Şöyle bir selamun aleyküm. Eliminen. Mekanik açılışıymış. Şöyle bir selam vereceğim la, bir durun la. Bir vurmayın lan. Abi arkadaşımın mekaniği ne yapıyorsun? A. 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 La vurmayın la orospu çocukları. Bir gün aşklar seksle başlar. Abi ananın amına koyayım. Sevdim onu hem de çok, sevmedi ki o beni. Bu aralar çok zor.
Korkuyorum be abi.
Sesim neydir ha? Es.
Ee, az önce gözlerini kapatan doktor şu anda aynı yolda yatıyor arkadaşlar. Biri ilgilenebilir mi?
Yok abi seks yapacağız da adam bekliyorum. Belki sikişiriz.
Tamamdır.
Abi şikayet etme, yüz dolar vereyim. Al siktir git Amerika'ya, bir gün çalışma bugün.
Sen evine git ama bugün. Sen
Ha, al siktir git. Gel gel ben sana bir pusu kuracağım şimdi gel. Sefa Kındır pususu kuracağım sana gel. Gel oğlum gel. Gel amına koyayım ya.
Hatta hatta ee, sövdü. Hatta öyle kapattı.
Kapamadım la. Buradayım oğlum. Kapamadım la, buradayım.
Evet, buradan şey yapabiliriz.
Şöyle bir selamun aleyküm. Sevaptır. Bu aralar çok zor. Korkuyorum be abi. Aracın gözünün önünde çalış. Gözümün önünde arabası çalınıyor abi. Şaka mı bu ya? Ağlayacağım. Bana yapılsa var ya abi. Ne duygular içinde olurum. Hadi Allah'a emanet. Lan sen! Öldürürüm seni ha. Abi sen kimsin lan beni öldürüyorsun?
Arkadaşlar troll kası.
Kimsin lan? Ne troll kası?
Arkadaşlar yardım lazım, çok acil.
Şakacı kim? <laughs> Yardım mı? Çok acil mi? Kralını çağır lan.
Arkadaşlar.
Şakacı var orada abi. Orada biri vardı bu arada. Ananı sikeyim. Son anda quitledim var ya, dedim bak biri vardı ya abi. Bir buçuk yıldır yapıyorsan bu trolü artık bileyim amına koyayım.
Anamın amının suyuyla kaynatayım.